Öncelikle milletimize, ülkemize büyük geçmiş olsun temennilerimizi paylaşıyoruz. Kayıplarımız için Allah'tan rahmet, bulunması için kayıp olanlar, arananlar için sağlık içerisinde bulunmalarını, tekrar ona kavuşmaları diliyoruz. Bölgede kurtarma faaliyetleri için bulunan askerimize ve diğer ekiplerimize de kuvvetler diliyoruz. Onların çalışmalarını bütün gönlümüzce ve bütün gücümüzle destekliyoruz ve takip ediyoruz. Geçen hafta Muğla, Marmaris ağırlıklı olmak üzere Muğla'da, daha sonra Manavgat ağırlıklı olmak üzere Antalya'da ve Osmaniye'de bir yangın felaketiyle karşılaşmıştık. Bu hafta da Kastamonu, Bartın, Sinop ve Karabük illerinde bir sel felaketiyle karşılaştık. Özellikle Kastamonu, Bozkurt, Azdavay, Pınarbaşı, Şenpazar, Adana, Çatalzeytin ilçeleri ve bilhassa Kastamonu, Bozkurt ve Sinop, Ayancık ilçeleri felaketin merkezi görünümünde. Öğle saatlerinde meydana gelmesi ve birinci katlardaki yer alan iş yerlerini aşağı yukarı tamamını mille doldurmuş olması gerçekten acımızın boyutunu ve felaketin boyutunu ortaya çıkarmaktadır. Ajanslara yüzün üzerinde kayıp olduğu haberi düştü. Bölgeyle irtibatlıyız başından itibaren. Biz bu durumlarda çok yakından bir takip sürecine geçiyoruz. Bildiğiniz üzere yangın sürecinde Sayın Genel Başkanımızla beraber hem Muğla, Marmaris, Antalya, Manavgat ve Osmaniye'yi ve oradaki durumu yerinde gördük. Geçen sene sel felaketi olan Giresun, Dereli'yi ve Bursa, <clears throat> Kestel'i yerinde takip ettik. Önümüzdeki bu hafta içerisinde, önümüzdeki hafta başı itibariyle Muğla'daki yangın yerlerini ve bu illerimizdeki sel felaketi yerlerini Sayın Genel Başkanımız yine tespit ve yerini de görmek üzere tekrar buralara ziyaretlerde bulunacaktır.
Bölgeden aldığımız haberler doğru olmamasını temenni etmekle beraber üzüntümüzün biraz büyük olacağı şeklinde. Millet olarak bunu da göğüsleyeceğimize inanıyoruz. Milletimizin gücü bunu göğüslemeye yetecektir. Gerçekten bugün milletimiz de hem yangında gösterdiği feraset ve birliktelik hem de selde göstereceği birlik ve beraberlik gerçekten örnek bir birlik ve beraberlik teşkil etmektedir. Ancak ve ne yazık ki bu yangın ve sel felaketleriyle ilgili yönetimlerin de ihmalleri üzerine durmamız gerekiyor. Çok uzun süredir iklim değişikliği ve yağmur ve yangın ve selle ilgili bilgi bombardımanına tutulmasına rağmen bütün dünya ve Türkiye, hatta Türkiye'de bürokrasi bu konu üzerinde raporlar neşretmesine rağmen görülen o ki hiçbir tedbirin alınmadığı bir zemin içerisindeyiz. Burada elbette ki yağmuru engelleyemeyiz. Ama yağmurun sele dönüşmesini veya selin büyüklüğünü, selin felakete dönüşmesini ve felaketin maliyetini düşürme yönünde ciddi tedbirler almamız gerekiyor. Daha önce Bursa'da 2020 yılında Bursa'da Kestel ilçesinde 6 canımızı kaybettiğimiz sel felaketinde biz İYİ Parti olarak bir araştırma önergesi verdik. Sayın Genel Başkan'la Dereli'deki sel felaket yerine gittik ve oradaki gözlemlerimizle beraber mecliste bunlarla ilgili bir araştırma önergesi verdik. Ve ne yazık ki bu araştırma önergelerimiz reddedildi. Halbuki sellerin özellikle orman bölgesinde olmasından dolayı kesim ve kesim sonrası artık ve tomrukların oluşturduğu ve düzen yağmurların kuvvetli sele dönüşmesine ve de suyun yönünü değiştirmesine etkili olmakta. Bu selde de bunun izleri ve işaretleri fazlasıyla bulunmakta. O nedenle Temenni ederdik ki bu konu meclise taşınsın ve 6 canımızı yitirdiğimiz sel felaketinde bunu üzerine gidelim ve bunları araştıralım ve tedbirleri alalım. Mesela Bursa'da DSİ'nin dere yataklarını yeterince temizlememesinden kaynaklı olduğuna dair rapor var. Buralarda da bununla ilgili gözlemler paylaşılıyor. İnşallah bu defa bunu Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde bir araştırma komisyonu üzerinden detaylı bir raporlamayla tespit edilir ve bu tür yağmurların büyük felaketleri yol açmasını engelleyecek tedbirler alınır. Bu yangın sonrası Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne yaptığımız toplantı çağrısının cevapsız kalmasını da aynı şekilde üzüntüyle görüyoruz ve takip ediyoruz. Bunların meclis çatısı altında bir rapora bağlanıp Türkiye'nin bu konuda sorumlu bürokratlarına veya bakanlıklarına aksettirilmesi ve meclis bazında takip edilmesi ileriki dönemlerde kayıplarımızı engelleyecektir. Gördük ki yangın var uçak yok, savaş var barut yok gibi. Burada da kesim sonrası dere yataklarının temizlenmesi ve kesim sonrası artıkların bertaraf edilip su yollarının açılması, açık tutulması ve gelen selin tomruk ve orman atıklarıyla beraber hızla yön değiştirip tahribat yapmasının önü kesilir veya bu <clears throat> etki azaltılır diye düşünüyoruz ve gözlemler de bu paralelde. Değerli basın mensupları, o nedenle devletin tabii ki bu felaketler sonunda hasarları en hızlı şekilde telafi etmesi gerekir. Ve milletimiz de bu konuda en büyük desteği vermektedir de verecektir. Ancak hemen bunun akabinde bu işi biraz siyasi mülahazalarla yönetmek fikrinin ağır bastığını görüyoruz.
Yardımların toplanıp sadece AFAD üzerinden dağıtılma kararı, Cumhurbaşkanı'nın kararı son derece yanlıştır. Bu karar yerel yönetimlerin veya sivil toplumların veya bugün orada bulunan partilerin teşkilatları üzerinden milletimize kendi topladıklarını ulaştırmasının önünü kesmektedir. Halbuki Türkiye'nin geçmişte bu tür durumlarda kamu kurumları üzerinden yaptığı yardımlarla ilgili acı tecrübeleri vardır. Mesela 15 Temmuz şehit ve gazileri için toplanan para 6 yıl geçmesine rağmen henüz yerine ulaşmamıştır. Toplanan 309 milyon aylık maaş bekleyen 3000 gazi var ve bugüne kadar 35 milyon lira anca ulaşmış. Bu o paranın bir yıllık faizi bile sayılmamakta. 4 yıllık faiz bile dağıtılmamıştır. Beşiktaş patlamasındaki toplanan yardımlar yerini bulmamış. Deprem için toplanan <clears throat> yardımlar yerini bulmamıştır. Bu çok açıkken ve daha yangın devam ederken 10 lira gönderin yangını söndürelim SMS'leri atan kamu nitelikli kurumların itibarları millet nezdinde çok düşük olduğu için hiçbir anlam taşımamıştır. O nedenle evet, AFAD bunu organize etsin. Ama AFAD dışında bunu belediyelerimiz de organize etsin. AFAD dışında bu konuda sivil toplum örgütlerimiz de kendi topladıklarını ulaştırma konuda etsin. Bu aksi takdirde devleti yine AFAD üzerinden yara almasını ve itibarsızlaşmasına neden olur. Ve bunu AFAD'ın toplanan yardımları AFAD üzerinden siyasi bir dağıtım alanına dönüşmesi bu zamana kadar yapılanlara baktığımızda kaçınılmaz olarak görülecektir. Ve bu da çok itibarlı kurumlarımızı bu zamana kadar nasıl itibarsızlaştırdıysa yine millet nezdinde devlet yönetimimizi itibarsızlaştıracaktır. Değerli basın mensupları, bu çerçevede milletimizin tekrar başı sağ olsun diyoruz.
Öncesinden bir tedbir alınmadığını görüyoruz. Nedense Türkiye bu konularda sıfır tedbir, sıfır öngörü ve sıfır koordinasyonla gidiyor. Meteoroloji, bakanlıklar, yerel yönetimler, valilikler arasında koordinasyonun zayıf olduğunu, hatta olmadığını yangın döneminde gördük. Bu dönemde de öngörü ve tedbirin olmadığını gördük. İnşallah, inşallah bunlar önümüzdeki dönemler için bize ciddi ev ödevleri oluşturur. Tekrar bölgedeki felaket ve kayıplarımız için bütün milletimize başsağlığı diliyoruz. Büyük geçmiş olsun. Dileklerimizi ve temennilerimizi paylaşıyoruz. Felaketin sonuçlarının bugün ulaştığımızda kalmasını diliyoruz. Bölgede arama ve kurtarma faaliyetlerinde bulunan askerimiz ve bütün ekiplere takdirlerimizi iletiyoruz ve başarıları Türkiye'nin canla gözle beklediği bir süreçtir diye bakıyoruz. Hepinize çok teşekkür ederim. Herhangi bir sorusu olan, peki, saygılar sunarım.